Vücudumuzda baktığımız zaman damarlar niye önemli? Çünkü beynimize, kalbimize, iç organlarımıza, vücudumuzdaki bütün çalışan sistemlere hayati önem arz eden kanı taşıyan yapılar damar sistemidir. Dolayısıyla damar sisteminde oluşabilecek olan bir sorun hangi organı ilgilendiriyorsa o organa ait bir takım bulgularla kendini gösterir. Örneğin kalbimizde olan bir damar problemi kalp krizine ya da bağırsaklarda olan bir problem bağırsaklardaki dolaşım bozukluğuna ve bağırsakların belli bir bölümünün alınmasına kadar gidebilir ya da bacaklarımızda olan bir atar damar hastalığı doku kaybına ya da bacağımızın kaybına yol açabilir. Bu nedenle dünyada genel olarak baktığımızda oluşum mekanizması aynı olduğu için ve kalp ve damar hastalıkları birlikte incelenmektedir. Bu kadar bütün hücrelerimizin, dokularımızın, organlarımızın çalışmasını sağlayan ve ona istenen besin kaynağını hayati kan taşıyan yapımız damar sistemi olduğu için ona iyi bakmak zorundayız. Temel olarak ateroskleroz çocukluk çağında başlar ve hastanın kişisel özelliklerine, yaşam tarzına, genetik özelliklerine bağlı olarak, aile hikayesine bağlı olarak hayatın bir evresinde mutlaka karşısına çıkacaktır. Ama bunu belirleyici olan daha çok eşlik eden yandaş hastalıkların bulunması, kişisel özellikler, yaşam tarzı ve genetik faktörlerdir.